Hocam bakıyor bakıyor tanıyacağım. Tam geldi bak, yakınlaşınca.
Hocam.
Hocam onu açtıktan sonra müsaade edebilir
Zafer Bey.
Ama böyle bu suyu Gelecekler içerisinde.
Burası bir
Hocam e, siz müsaade edebilir misiniz?
Çocuklar şöyle biraz açalım burayı. Birazcık açalım.
Hüseyin abi.
Heh, şöyle.
Hoş geldin sevgilim. Nasılsın? Fotoğraf çekildi, geç kaldık ya.
Teyze git babanın yanına. Git anne git yanına git.
Daha yeşil ve daha yaşanabilir bir dünya inancı ile yola çıkan ÇEKUD'a dünyanın en kıymetli topraklarına sahip Mezopotamya'nın en değerli arazilerine sahip olan ilçemize, ülke ekonomisine katma değer katacak olan zeytin, badem, fıstık desteği için memleketimiz ve belediye başkanımız Ali Murat Bucak adına ÇEKUD'un her bir üyesine, ÇEKUD'un her bir başçısına ve özellikle merhum Hacer Muhte, Muhterem Coşan ailesine, sevenlerine katılımlarından ve desteklerinden dolayı şükranlarımı sunarım. Siverek Belediyesi ile e, Çevre Kuruluşları Derneği ÇEKUD'un bir sonraki meyve dikim etkinliğinde görüşmek dileğiyle. Teşekkürler.
Gelir getirici fidan başlığı altında Çiftçiye Hayat Olsun projemiz. Bugün yine e, çiftçilerimize hayat olacak bir etkinliği burada hep birlikte yapmak için buradayız. Çiftçilerimize destek olmak, ülke ekonomisine katma değer üretmek, atıl olan arazilerin meyve fidanları ile buluşmasını sağlamak amacıyla bu etkinliği iki bin yirmi bir yılında başlattık ve çiftçilerimize hayat olsun şeklinde bir sloganla yola çıktık. Yeni tanışılan ve ihtiyacı olan çiftçilerimize E, bu şekilde desteklerimiz devam edecek. Tabii bu bağışçılarımızın destekleriyle, yani biz e, onların bağışlarını e, kendilerine aktarma görevi üstleniyoruz. Bu çalışma sonucunda hem ülkemizin ağaçlandırılmasına katkı yapılmış olacak, hem de çiftçilerimize ekonomik destek sağlamış olacak.
Tekrar. Bir daha.